Bu dersimizde eşyaya manayı harfiyle bakmak ve manayı ismiyle bakmak üzerine konuşacağız. İlk önce bu ifadeleri lügat cihetiyle tahlil edelim. Arapçada kelime üç çeşittir. Bir isim, zamana bağlı olmayan ve varlıklara ad olan kelimelere isim denir. İsmin tek başına bir manası vardır. İki fiil, zamana bağlı olarak bir iş, bir oluş, bir hareket bildiren kelimelere fiil denir. Üç harf, tek başına tam bir anlamı olmayıp bir isimle veya fiille yan yana geldiğinde anlam kazanan kelimelere harf denir. Buradaki harfi alfabenin harfleriyle karıştırmayalım. Buradaki harf bir kelimedir. Mesela deda manasındaki fi, dendan manasındaki min, ea manasındaki ila harf kısmına giren kelimelerdendir. Harf konusunda bilmemiz gereken bilgi şu: harfin tek başına bir manası yoktur. Sadece ismin ve fiilin başına gelerek onların manasını tamamlar. Başka bir ifadeyle ismin ve fiilin manasına hizmet eder. Bu tanımlara göre manayı harfi demek harfi bir manayla, harf gibi tek başına hiçbir manası olmaması cihetiyle başka bir manaya hizmet etmesi yönüyle demektir. Manayı ismi ise ismi bir manayla, isim gibi tek başına manası olması cihetiyle başka bir manaya hizmet etmesi değil, kendine bakması yönüyle demektir. Bu halde eşyaya manayı harfiyle bakmak, eşyayı Arapçadaki harf gibi kabul edip zati bir manasının olmadığını, sadece Allah'a bakan cihetiyle bir manasının olduğunu kabul etmektir. Evet, her bir varlık kudret kalemiyle yazılan bir harf hükmündedir. Bu harf ancak Allah hesabına mütalaa edilir. İsim değildir ki kendi hesabına bir mütalası olsun. Eşyaya manayı ismiyle bakmak ise Arapçadaki isim gibi kabul ederek zati bir manasının var olduğunu kabul etmektir. Böyle kabul edildiğinde eşya üzerinde sanki tek başına bir manası varmış gibi inceleme yapılır, eşyanın kendisi anlaşılmaya çalışılır. Bu ise büyük bir hatadır.
Şimdiye kadar yaptığımız tahlil ifadelerin lügat manası üzerineydi. Şimdi konuyu biraz daha açalım. Aynaya iki türlü bakışınız olabilir. Bir, aynaya kendinizi görmek için bakarsınız. Bu durumda asıl olan sizsiniz, ayna ise sadece sizi göstermeye bir vesiledir. Bu durumda aynaya bakışınız asıl değil, tebeidir. Zira siz aynaya, aynayı görmek için değil, kendinizi görmek için bakıyorsunuz. İşte aynaya bu bakışınız manayı harfiyle bir bakıştır. İki, aynaya bizzat ayna olduğu için bakarsınız. Yani aynayı inceler ve ondaki sanatı keşfetmeye çalışırsınız. Bu durumda aynaya bakarken aynada yansıyan siz asıl değil, tebeî durumdasınız. Yani siz aynaya kendinizi görmek için değil, aynayı tanımak için bakıyorsunuz. İşte aynaya bu bakışınız manayı ismiyle bir bakıştır. Aynen bunun gibi eşyaya da Allah hesabına, Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellisi hesabına bakarsanız bu bakışınız manayı harfiyle bir bakış olur. Yok, sadece eşyayı tanımak ve onun özelliklerini öğrenmek için bakarsanız bu bakışınız manayı ismiyle bir bakış olur. Şimdi dilerseniz meseleyi biraz daha somutlaştıralım. Bir kelebeğe ilk önce manayı ismiyle, daha sonra da manayı harfiyle bakalım. Aradaki farkı ve bu farkın cümlelere nasıl yansıdığını görelim. Kelebeğe manayı ismiyle baktığımızda şöyle anlatırız. Kelebek baş, göğüs, karın, göğsün altında üç çift bacak, gövdenin üstüne bağlı üst iki çift kanat ve başın üzerinde bir çift antenden oluşur. Göğüs ve karın sık ince tüylerle, kanatlarsa yan yana sıralanmış küçük pullarla kaplıdır ve kelebeğe rengini veren de bu pullardır. Kelebeğe manayı ismiyle baktığımızda bunun gibi anlatırız. Şimdi aynı kelebeğe manayı harfiyle bakalım. Bu kelebek yok idi, var oldu. Varlığıyla Allah'ın mucid, mübdi, halik ve mükevvin isimlerine aynı oldu.
Allah bu kelebeğe hayat verdi. Hayatıyla Muhyi ismine aynı oldu. Allah bu kelebeği besledi. Beslenmesiyle Rezzak, Rahman, Mün'im, Münevvir ve Mukit isimlerine aynı oldu. Sanatlı vücuduyla Sani ismine, hikmetli cihazlarıyla Hakim ismine, suretiyle Musavvir ve Fettah isimlerine aynı oldu. Vücudunda onlarca maddenin toplanmasıyla Cami ismine, rengiyle Mülevvin ismine, diğer kelebeklere benzememesiyle Mufassıl ismine aynı oldu. Vazifesinin ve hayat şartlarının kendisine öğretilmesiyle Rab, Mülakkin ve Saik isimlerine aynı oldu. Bir yumurtadan çıkartılmakla Falik ismine, her ihtiyacının karşılanmasıyla Rahim, Vehhab ve Muhsin isimlerine aynı oldu. Halden hale, şekilden şekle sokulmasıyla Muhavvil, Mükemmil ve Mübeddil isimlerine aynı oldu. Yumurtasındaki haliyle evvel ismine, son şekliyle ahir ismine, varlığıyla zahir ismine, içinde çalışan fabrikayla batın ismine aynı oldu. Yapan elbette yaptığını bilecek, kudreti onu yapmaya yetecek, yaptığını görecek ve yapmayı irade edecek. Bütün bunlarla o kelebek Allah'ın Alim, Kadir, Basir ve Mürid isimlerine aynı oldu. Daha bunlar gibi onlarca ismi aynı oldu, mazhar oldu. İşte kelebeğe manay harfi cihetiyle bakıldığında kelebek Rabbani bir kaside, ilahi bir mektup, Esma Hüsna'nın bir aynası ve tezgahı olur. Allah'ı anlatır, onu tanıtır. Kainatı ve içindeki eşyayı kelebeğe kıyas edelim ve aleme manayı harfiyle baktığımızda varlıkların nasıl bir kıymet kazandığını anlayalım. Üstad Hazretleri diyor ki, Cenab-ı Hakk'ın masivasına yani kainata manayı harfiyle ve onun hesabına bakmak lazımdır. Manayı ismiyle ve esbab hesabına bakmak hatadır. Ne büyük bir hatadır ki her biri bir mektubu Rabbani, bir ayne-i esma-i ilahi ve bir kitab-ı hikmet-i samadani olan varlıklar bütün bütün kıymetlerini kaybederler ve bir harf iken isim muamelesi görüp öyle zannedilirler.
Rabbimiz eşyaya manayı harfi cihetiyle bakmayı, her varlık üzerinde yazılan Esma-i İlahiye'yi okumayı ve her bir mevcudu marifetullah'ın bir kitabı bilmeyi nasip etsin. Amin.